Şeytandan geldiğini söyle. İngiltere'de yaşayan Somalili fakir bir kadın yardım almak için bir radyo istasyonunu arar. Bu radyo programını dinleyen ateist bir İngiliz, bu Müslüman kadınla dalga geçmeye karar verir ve kadının isim ve adresini aldıktan sonra sekreterini çağırarak ona büyük miktar gıda ve yardım malzemeleri alıp kadına götürmesini ister. Ve sekretere eğer kadın gıdayı kimin gönderdiğini sorarsa ona şeytandan olduğunu söyle diye emreder. Sekreter kadının evine geldiğinde kadın mutlulukla gelen malzemeleri kabul eder. Sekreter ona bunları kimin gönderdiğini bilmek istemiyor musun diye sorduğunda Fatima isimli okuma yazma bilmeyen bu kadın malzemeleri gönderen ateist İngiliz düşünürü Doktor Timothy Winter'ın Müslüman olup adını Abdülhakim Murat olarak değiştirmesine vesile olacak şu harika cevabı verir. Hayır, ilgilenmiyorum. Çünkü Allah bir şeyin olmasını istediğinde şeytanlar bile ona itaat eder, der.